Havuzun ya da denizin dibine dalma ile ilgili bir video yaptık geçenlerde ve sizlerden çok fazla ilgi gördü. Teşekkür ederiz bunun için. Şimdi aynı videoyu izleyen arkadaşlar şunu soruyorlar. Tamam, ben havuzun dibine dalıyorum ama orada kalmak istiyorum. Yani oturmak istiyorum havuzun ya da denizin dibine. Bu mümkün müdür? Elbette mümkündür. Bunun için ciğerlerinizdeki havayı feda etmeniz gerekiyor maalesef arkadaşlar. Bu da sizin dip zamanınızı azaltır. Yani aşağıda kalma sürenizi kısaltır. Elbette dediğim gibi aşağıda kalabilirsiniz, durabilirsiniz, oturabilirsiniz. Ancak bunun tek yolu ciğerlerinizdeki havayı boşaltmanızdan geçer. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Şimdi hep birlikte onu izleyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yine kafanıza takılan bir soru olursa videoların altına yorum şeklinde yazarak bize yöneltebilirsiniz. Denemeleriniz sırasında yine beceremediğiniz noktalar varsa bunları bize video çekerek ulaştırırsanız daha iyi analiz ederiz diye düşünüyorum. Yeni yayınlanacak olan videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.